Önüne baksana.
Kusura bakmayın, gözlerim görmüyor.
Çok özür dilerim, peki neden koşuyorsun?
Bana saldırmaya çalışıyorlar.
Kim ya, hayırdır?
Aha geliyorlar.
Sen geç bakayım arkama.
Ne yapacağız oğlum? Sor bakayım kimmiş? Sen kimsin birader?
Ben benim, asıl sen kimsin?
Ben de benim.
Utanmıyorsunuz değil mi engeli olan bir kadına saldırmaya?
Kızın yanında neye rolleniyorsun?
Lan oğlum, Kur'an çarpsın elimde kalırsınız, basın gidin.
Hayırdır birader, sen kimsin?
Kahraman Bilo derler bana.
Bana da Kelebek Hüso derler.
Senin ismin artık Tırtıl Hüso aslanım.
O niyeymiş?
Kelebek olmana daha var.
Ne boş yaptınız oğlum? Bak senin totondan da sıkan aldırıyorum. Ben 50 kuruşumu alırım aslanım. İbocan baksana şu göte bülbülü. Yok neymiş, ekmek parasıymış, çok da umurumdaydı. Takıyorum bıçağı abi. N'oldu lan yaprağım?
Elinden gelen bu mu oğlum, şimdi dikkatle izle beni.